Tokat'ın son urgan ustası yetmiş yıllık mesleğini yaşatmaya çalışıyor. Şimdiki haberimiz bir özveri hikayesi.
Hüsnü Buğutay, Tokat'ın en yaşlı urgan ustası. Çocuk yaşta başladığı mesleğin bitmesine gönlü razı olmuyor. Bu yüzden ilerleyen yaşına rağmen hala aşkla şevkle çalışıyor. seksen iki yaşındaki Hüsnü Usta'nın mesleğe başlamasının üzerinden yetmiş yıldan fazla zaman geçti.
Ee, babadan diyeyim ya, babadan kaldı bize. Başka bir zanaatimiz yok. Babadan bize kaldı işte. Efendim, okul yoktu o zaman bizim zamanımızda, medrese yoktu. Efendim mesela bu işin peşinde yok, hala bu işin peşinde yok.
Zamanla el işi urgan kullanılmaz olmuş. Hüsnü Usta da hayvanlar için yular yapmaya başlamış. Ama daha sonra o da gözden düşmüş.
Bu zanaatin aslı urgancılar derlerdi. Urgan yapardık da urgancılar derlerdi. Efendim mesela cebimiz para doluyordu. Şimdi mal yok yavrum, mal yok, hayvan kalmadı. Yavrum gittikçe çöküyor bu zanaatimiz, çöküyor. Daha kalmadı.
Hüsnü Usta artık vakit geçirmek için geçiyor tezgahın başına.
Efendim ticaret için değil ki. Evde tutsam ne diyeceğim ki? Çoluğuna çocuğuna uğraş artık, karıyla kızına. Ha burada vakit geçirine.
Esnaflık yapanlara da yılların ustasından tavsiye var.
Allah'a dua edersen bet bereket verir. Allah'a dua etmezsen, istemeyi bilirsen Allah verir. İstemeyi bilemezsen Allah vermiyor tabi. Sabahına kalktım namaza gideceğim. Ya Rabbi nasibimi bol ver. Ya Rabbi rızkımı ver. Allah'a dua edeceğim. İstemeyi bileceksin ki Allah da senin rızkını, düzenini, her şeyini temin etsin.
Hüsnü Usta eli ayağı tuttuğu sürece urgan yapmayı sürdürmek istiyor.